Kalınlıkta bu, bu, bu şeyleri, bıçakları, silahlarını hep asarlarmış. Bu rüküye mani. Şapkada secdeye mani. Ha, alamet olmuş. Küfrün simgesidir. Bir, madem alamet değildir, bir şey diyor, Bulgar gavuruna sarık sar, yoksa öldüreceğim. Ben milletime ihanet edemem, ölür, sarığı sarmaz diyor. Alman, Bulgar sarık sarmaz, benim Müslümanım hutbede kravatı takar. Mecbur olmadığı halde. Mecbur değil, mecbursa başka. Mecbur değilsin, ben hutbeye çıkan insanım. Şimdi imanın sureti belli kardeşim, kimde iman var belli. Simada ya simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Elsinetikum ve elvanikum. Simalarınızdan bellidir diyor ya. Allah secde edip etmediğiniz. Sima ile bu sima değil.
Abi bunu şey de anlıyor. İmanı kıt kıtsını sıkıntılı bir topluma gir. Senin Müslüman olduğunu anlıyorlar, ona göre davranıyorlar sana.
Hemen. Yani demek istemiyorum ama evet bir toplum var.
Hemen, hemen hoca diyorlar.
Hemen hemen hemen.
Sen hoca mısın?
Yani bir meziyet olması şart değil ha. Seni bir görsün. Mesela pasaport dairesinden vuruyor da yani takkende yok.
Hoca mısın?
Gülüm.
Desem bir şey.
Buyurun hocam diyor.
Desem.
Abi yeter, yorulduk, bir şey anlatacağım.
Dur.
Yok, yok, olmaz. Bunu anlatmadan yapamayacağım abi. Çok özür dilerim.
Bir gafur klasiği.
Şimdi yok yok, abimle şey, abimle böyle hararetli bir mevzuyu tartışırken yürüyoruz. O anda da bir ayakkabı mağazasına girdik. Abi. Konuşuyoruz ama tabii bizim şiveyle. Hele ki abim biraz asabi olduğu zaman tam böyle bizim şiveyi böyle hakkını vererek şey yapıyor yani. Bir taraftan da ayakkabıyı denemeye başladı. İşte giyiyor, çıkartıyor falan. O arada ayakkabıcı çocuk, genç tezgahtar dedi ki abi siz Laz mısınız? <laughs> Abim de döndü dedi ki nereden anladın? Şimdi ben bu sefer gülmeye başladım. Ya nereden anlayacak? Bir saattir konuşuyoruz işte şivemizden. Fakat adam oradan anlamamış abi. Şuradan anlamış. Abime diyor ki abi çekecek elinde diyor. Sen ayakkabıyı parmağınla çekiyorsun. Çekiyorsun. <laughs> Şimdi, şimdi, şimdi adamın şimdi
Çekecek elinde ayakkabı parmağı.
parmağını çekiyor şimdi. O dayı değişik bir yerden anlamış. Şimdi ben bunu niye anlattığımı da unuttum ama işte böyle bir hikaye vardı.
<laughs> Laz olduğunun tezahürü.
Ha, bu da
Laz, Laz olduğunun tezahürü.
o da çekçe, çekçenin farklı türü.
Ayakkabı çekeceği var ve eliyle koymuş.
Elini çekiyor.
Allah hepimizi güldürsün kurban.
Yani hoca Müslüman olduğu belli olur. Bunu anlatacaktım yani.
Yok.
Ne?
Hayır.
İmanın kimde olduğu belli olur.
İmanın tezahürü, Laz olduğunun tezahürü var da imanın tezahürü yok mu?
Ha, hoca mısın?
Değil.
O gibi yani. Kurtardım.
Çok durduk. <laughs> Kanuniyeti içsel doyumluluk. Fiili yapıyor ama tamam mı? İçsel. Yani iş iç aleminde.
İ- iç alemin yazıyorum. Ben anlatayım, ondan sonra siz cümleyi kurun. Hakikati ise o imanın hakikat görünce esma düşüneceksiniz hemen. Esma yönü, hemen şuraya yazayım. Esma yönü,
Bu çok güzel oldu.
sıfat yönü, yani şu. İman var ama esmaya bağlı değil. Şirk. O imanı hakikatine bağlı ise düzgün iman.
Hmm.
Yani iman. Şirk olmaya.
Manayı harfi manayı.
Tamam. İmanı var. Namazı var, orucu var. Bak şimdi. O namazı, orucu var. Hatta teheccüdü var. Zındıkla beraber aynı safta. Dün mesela bu siyasi miting oldu ya yakınımızda, şurada da duyuluyor. Ben de etkileniyorum da insanım. Koydum kafamı. Dedim ya, senelerden beri C H P'nin karşısındayım Hasan. Bir şey anlatmak için söylüyorum. Senelerden beri karşı niye? Niye diye sordum. Az yazar mısın? Niye karşısındaydım şimdiye kadar? E, dinsiz bir rejim. E, siyasileşmiş bir görüntü, parti. Parti aslında temeli in, yani Kemalizm.
İdeoloji.
Üstad Kemalizmi ne olduğunu bizi bırakmamış. Münazarat on yedinci sayfada komünistlik ve masonluk manasından da Kemalizm diyor. Tamam. Şimdi ben şimdi bunun şimdiye kadar niye karşısındaydım? Dinsizdi. Şimdi nesi değişti? Daha azgınlaştı. Peki senelerden beri din adına onun karşısındayken şimdi gene din adına onun yanındaysam ya şimdiye kadar kafirdim veya bundan sonra kafirim.
Hmm.
Dinsizle beraberim ya.
Tersi ise de önce sakattı.
Önceki kafirliğim şimdiye kadar, şimdi düzelttim.
C H P'ye karşı.
C H P'ye karşı olmak kafir oldum. Şimdi C H P ile beraberim, imana geldim. Veya şimdiye kadar mümindim. Şimdi kafirle beraberim. Ondan sonra şimdi bir tanesi de utanmadan telefon ediyor bana. Hiç utanmıyor. Benim de ahlakım var yani. Adam kesin bir şeye inandıysa kesinlikle iknaya gitmiyorum. Ya birisi bana çıksın söylesin diyor. C H P'ye, C H P ile aynı safta olmak dinle ne alakası var diyor. Ne diyeceksin? Bu da mürekkep yalamış gözüküyor ha. Allah ayetinde وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ زَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Değil taraftar olmak. Şey, taraf, meyletme. Taraftar olmayı Allah cehennemle tehdit ediyor. Eğer C H P ile beraber olmak kafirlik değilse, kafirlik nedir?
Hı. Şimdi bak anladınız mı? Elimi koydum. Miting ya ses geliyor.
Sadece Allah'ı inkar edersen kafir olursun gibi bir şey oluyor yani.
Zannediyor.
Hmm.
Kafirlik oluyor.
Kafirlik Allah'ı inkar etmeyi zannediyor. Allah ortadan kaldırıyor. Peki niye anlatıyorum? İmanın hakikati, yani imanını ha, bağlayamamış ereğine. Erek felsefedeki tabir, bizce hakikat. Eğer iman hakikatine bağlı olursa şirkten kurtulur. Onu yazıyor.